Sadece sevgili numarası yapıyorlar. Yani biraz anlaşma gereği.
Anlaştık.
Anlaşma mı?
Siz niye hep aynı anda konuşuyorsunuz?
İhtiyaç listemiz burada. Bunları temin edip hemen işe koyulalım. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Sadece yaptıkların için değil. Abimin hayatında olduğun için. Onunla buraya gelip annemi mutlu ettiğin için. Ay Ezgi ya. Ay, İnşallah abimle hiç ayrılmazsınız ve çok mutlu olursunuz.
Bak artık bu yalana bir son vermelisiniz. Olmaz böyle.
Tabii eğer yalan gerçek olmadıysa.
Ezgi, bana sakın Özgür'e aşık olduğunu söyleme. Olmadın değil mi?
Bay Yanlış yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.